Evet, kaydımıza başlıyoruz gençler. altı ohmluk üç direnç, üç ohmluk...
Görünüyor.
Efendim bir şey mi söyledin?
Ekran görünüyor hocam dedim.
Tamam, teşekkür ederim. altı ohmluk üç direnç ve üç ohmluk bir direnç altmış voltluk bir üreteç ile şekildeki devre kuruluyor. Devreye bağlanan ideal V bir V iki voltmetreleri kaç voltu gösterir? Şimdi gençler burada önceki soruyla benzer bir durum var. Biz ampermetreyi seri bağlıyorduk, voltmetreyi paralel bağlıyorduk. Burada V iki voltmetresi gördüğünüz gibi paralel bağlanmış. Fakat bir terslik var. O terslik nedir? Ee, altı amper, altı ohmla nasıl bağlanmış gençler? Bu arkadaş seri bağlanmış. Şimdi ampermetreler seri, voltmetreler paralel bağlanıyor. Voltmetreler neden paralel bağlanıyor? Çünkü paralel bağlı devrede voltaj eşit oluyor. Aynı voltajı bu şekilde bulabiliyoruz. Ama burada ne oluyor gençler? Bir seri bir durumumuz var ve e, biliyorsunuz akımın buradan geçmemesi lazım ki bir voltmetre ya da buradan geçmemesi lazım ki voltmetre buradaki voltajı ölçebilsin. O yüzden voltmetrenin direnci sonsuz olarak yapılıyor gençler. Yani ideal voltmetre hiç akım geçirmeyen voltmetredir. E, bu voltmetre buradan akım geçirmezse ne olur? Bu altı amperlik pardon altı ohmluk direncimiz ne olur gençler? Bu da iptal olur. Buradan hiç akım geçmez. O yüzden bunu direkt devre dışı bırakıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Yine aynı şekilde vır yapacağız ama ne olacak? Şuradaki altı iptal. Az önce sebebini anlattım. Devam ediyorum. Sonra ne var? altı altı üç var. Toplam ne yapar? on iki on beş ohm. Yine vır yaparsak V eşittir I çarpı R veya I çarpı R. Voltajımız ne kadar? altmış. Eşittir. İ'miz ne kadar? Bilmiyoruz. Zaten onu bulmak için yapıyoruz bu işi. R de on beş amper çıktı. Bu şekilde I ne çıkıyor gençler? dört amper çıktı. Burada ne oldu gençler? dört amperlik akımımız buradan geçiyormuş. dört akım buradan, dört amperlik akım buradan geçiyorsa ne olacaktır? Buradan da seri olduğu için bütün dirençlerin hepsinden dört amperlik akım geçecektir. Sebep? Çünkü seri bağlı devrede ne ol, ne eşitti? Akım eşitti. Paralelde voltaj eşit, seride akım eşit. O zaman devam edersek ne olacak? Burada V bir için bir vır daha yaparsak I çarpı R ne biliyoruz bu sefer? V birin biz V birini bilmiyoruz ama neyini biliyoruz? İ'sini biliyoruz çünkü hepsinde ortak olan bir dört amperlik akımımız var. E, direncimiz ne kadar? altı. O zaman V bir ne çıkar gençler? dört kere altı yirmi dört volt çıkar. O zaman V biri ne bulduk gençler biz? yirmi dört volt. Aynı şekilde V iki için de yaparsak bunu e, akımımız neydi? dört amper. Her yerde aynı dedik. üç kere dört ne çıkar gençler? Bu da e, on iki volt çıkar. Evet. Durumumuz bu. Var mı sorumuz buradan gençler?
Sorumuz yoksa bunu kapatıyorum ve siliyorum. Sanırım yok, gitti. Evet, yeni konumuz üreteçlerin bağlanması. Burada farklı üreteç resimlerini görüyoruz gençler. Nedir? Burada sol tarafta bir pil, ortada bir akü, sağda bir ne görüyoruz gençler? Bir e, ne deniyor? Jeneratör bu. E, bu jeneratörler ne yapar? Hepsi aslında akü akım depolayan bir alettir ama burada yine üreteç olarak da akım depoladığı için depoladığı akımı verebilen yine bir üreteçtir. Ve bu üreteçler ne olacak? Farklı şekilde bağlanacaklar. Ee, burada bir konumuz var yine. Pilin tarihçesi diye bir konumuz var. Pilin tarihçesi konumuz nedir gençler burada? Ee, biliyorsunuz e, kazanımlarımızdan bahsetmiştik daha önce. Kazanımlarımızda geçen bir olaydır bu. Hayvansal elektrik olayı. Okuma parçası gibi bir konu bu aslında. Normalde bu okuma parçalarının üzerine çok durmuyoruz gençler biliyorsunuz. Ama okuma parçası, bu akıma, okuma parçası özellikle kazanımlarda bulunduğu için o yüzden üzerinde durmamız gerekiyor. Bu olay nedir? Kısaca size bundan bahsedeyim. Görüyorsunuz şurada bir arkadaşımız var. Bir abimizin bir resmi var. Şurada iki tane heykel var görüyorsunuz. Bu Alessandro Volta diye bir abimiz. Ee, Volta pilini daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Şöyle bir pildir. Şurada sol tarafta bir şekli var. Bu arkadaş ne yapmış? Şu şekilde bir pil üretmiş ve bu pilden akım üretmiş. Şimdi ee, bu Alessandro Volta'dan önce şöyle bir olay varmış. Gençler, e, insanlar e, şöyle deneyler yapıyorlarmış. Bilimsel olduğunu iddia ettikleri deneyler. E, ölü hayvanları e, elektrik vererek kolunu bacağını oynatıyorlarmış gençler. E, kolu bacağı oynuyorsa bunları biz ölüleri acaba canlandırabilir miyiz diye kendilerince bilim kurgu romanlar ya da bilim kurgu ilginç deneyler yapıyorlarmış. Hatta biliyorsunuz Frankenstein diye bir roman da var. Hatta filmi, çizgi filmi falan da görmüşsünüzdür mutlaka. Ee, ne oluyor? Bu işte Frankenstein işte kolunu bacağını gidiyor kadavralardan topluyor işte. Mezarlıklardan topluyor adam. Bunlara elektrik veriyor falan. Adam canlanıyor falan. Böyle bir olay. Ve diyor ki bu arkadaşlar, bu e, bilim yaptığını iddia eden arkadaşlar, canlılar e, elektrik verilirse ve canlanır ve hayvansal elektrik diye bir elektrik var diyorlar gençler. Sonra e, Alessandro Volta diyor ki böyle bir şey yok.
Ben bunu, bu elektriği ben bir pille, ona da biz Volta pili diyoruz. bin sekiz yüz bir yılında keşfetmiş bunu arkadaş. Bir pille ben elektrik üretebilirim. Elektrik canlılara ait bir özellik değil, kimyasal yollarla da elektrik üretilebilir diyor bu arkadaş. Ve biliyorsunuz elektrik akımı normalde eksiden artıya aktığı halde, elektronlar eksiden artıya hareket ettiği halde günümüzde biz ne yapıyoruz? Elektrik akımının artıdan eksiye aktığını kabul ediyoruz. Ve potansiyel farkı ismine de volt diyoruz. Sebebi bu Alessandro Volta abimiz yüzünden. Daha önce anlatmıştım bu olayı. Bu olayın bu şekilde bir de devamı var. Tamam. Böyle bir olayımız ve ne yapıyor? Islak kartonlar bulunan çinko ve gümüş plakaları üst üste koyarak Volta pilini yapıyor ve bu şekilde bağladığı zaman bu telin ısındığını görüyor gençler bu arkadaş. Ve elektrik akımının bu şekilde üretilebildiğini ispatlıyor bu. Ve ilk pili üretiyor. İlk üretici üreten de arkadaş bu abimiz. Durumumuz bu. Ve daha önce bahsetmiştik, ne oluyor? Piller bir E M K üretiyor ve bu ürettikleri E M K eğer iç direnci sıfırsa ne oluyordu? E M K üretilen voltaja eşit oluyordu. Ee, iç direnç sıfır olmuyorsa ne oluyordu? Üretilen voltaj E M K'dan daha küçük bir değer alıyordu. Daha önce bundan bahsetmiştik. Şimdi üreteçlerin seri bağlanması diyoruz. Üreteçler yine aynı dirençlerde olduğu gibi iki şekilde bağlanıyor. Seri ve paralel. Ee, seri bağlama yalnız şöyle bir olayımız var. Seri bağlamada iki çeşit serimiz var. Düz seri ve ters seri. Düz seri nedir? Ters seri nedir? Birazdan yapacağız. Ters seri aslında istenen bir şey değildir. Ee, yanlışlıkla yapılır genelde. Çünkü neden? Toplam voltajı azaltır bu. V bir eksi V iki yaparız. Mutlak değer tabii ki. Düzde ne yaparız? V bir artı V iki yaparız. Yani daha çok potansiyelin artmasıyla sonuçlanır bu. Bu istenen bir şeydir düz seri bağlamak ama ters seri bağlamak günlük hayatta çok istenen bir şey değildi. E, genellikle pillerin bitmesiyle sonuçlanır zaten. Çabuk bitmesiyle sonuçlanır ve e, genellikle yanlışlık olur. Peki bu olay nasıl oluyor? Gençler şimdi pilleri bu şekilde eksi artı eksi artı eksi artı, yani pillerin artısını eksisine bağlayarak bu şekilde sırayla bağlanması hadisesine biz düz seri bağlama diyoruz gençler. Ve ne yaparız? Burada toplam potansiyel nedir? V bir, V iki, V üçün toplamıdır. Hatta işte sekiz on tane varsa da n tane, kaç tane varsa hepsini toplayarak yaparız. Dikkat ederseniz n çarpı V olarak da yazılabilir. Peki ters bağlayınca ne olacak? Ters bağlama nasıl bir şey diyorsunuz? Buradan siliyorum bunu. Var mı sorumuz buraya kadar?
Ters bağlamada şu şekil bir on sekizdeki bağlamadır gençler. Görüyorsunuz ne oluyor? Üreteçlerin ya da voltmetrelerin V bir V iki voltmetresinin ne olmuş? Eksi uçları. Artı uçlar da olabilir bu. İki tane artı uç veya iki tane eksi uç. Bu şekilde bağlanırsa biz buna ne yapıyoruz gençler? Ters bağlama diyoruz. Ve ne oluyor? V bir voltmetresinden V ikiyi çıkartıyoruz. Mesela bu otuz volt olsun. Bu on volt olsun. Ne olur? Toplam voltajımız kırk olmaz. Kaç olur gençler? yirmi volt olur. İkisinin farkı kadar olur. Eğer bu şekilde ters bağlarsak. Dediğim gibi günlük hayatta çok istenen bir şey değildir bu. Ters seri bağlamak. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. Altta geliyor. Buraya kadar sorumuz var mı? Örneğimiz var altta. Yoksa devam ediyorum ben. Zilimiz ne zaman çalıyor? otuzda mı? Pardon. on geçe mi zilimiz çalacak?
On geçe olması gerekiyor.
Tamam. altı dakikamız daha var. Devam ediyorum. Şekildeki devrede üreteçler özdeş olup iç dirençleri önemsizdir. Devrede akım ok yönünde altı amper ise üreteçlerden bir tanesinin E M K'sı kaç volttur diye bize soruyor. Burada E M K ve voltaj eşit almış. Çünkü neden? İç direnci yok kabul ediyor muhtemelen. İç dirençleri önemsizdir diyor. Nedir buradaki? İç direnci önemsiz olduğuna göre buradaki E M K'lar voltajlara eşit. E M K ya da şöyle diyebiliriz. E M K'yı voltaj olarak yazabiliriz. E M K eşittir voltajdır. Normal V I R kanunu uygulayabiliriz yani. Ama şurada bir terslik var görüyorsunuz. Artı eksi birbirine bağlanmış. Fakat görüyorsunuz burada eksi ve eksi birbirine bağlanmış. Bu şekilde eksi ve eksi birbirine bağlandığı zaman ne olur? Voltaj, iki voltaj birbirinden çıkartılır. Bu ikisi ters bağlı. E ne olacak? E eksi E ne olacak gençler? sıfır olacağı için şu arkadaş bu arkadaşı rahmetli eder. İkisi de E eksi E sıfır çıkar. Bu ikisinin toplamından. Geriye ne kalır? Sadece bu üreticimiz kalır. Sadece bu üreticimiz kalırsa V eşittir I çarpı R yazarız. V'miz ne kadar? E kadar. Eşittir I'miz ne kadar? altı amper. R'miz ne kadar? on. Buradan E ne çıkar gençler? altmış volt çıkar. Sorumuz da zaten bunu soruyor. Sizin sorunuz var mı? Ha, buyurun yetmiş numara Hacer Kazancı. Efendim.
E, hocam E M K eşittir volt dedik ya, o neye bağlı olarak eşittir dedik, onu anlayamadım.
Burada söylüyor ya bak, iç direnci önemsiz diyorsa, eğer soruda iç direnç önemsiz diyorsa E M K'yı dümdüz voltaja eşitleyerek yapacağız. Peki iç direnci olsaydı ne yapacaktık? Burada minik bir mesela bir ohm olsaydı ne olacaktı? Toplam direnci işte on bir ohm olarak yapacaktık mesela. Ama tabii, tabii ki bunların direncini de ekleyecektik. Mesela diyecektik ki on üç ohm olarak çözecektik o zaman soruyu. Öyle bir fark olacaktı İç dirençleri olsaydı.
Tamam.
Teşekkürler hocam.
E M K voltaja eşit olduğu durum nedir? İç direncin sıfır olduğu durumdur. Başka sorumuz var mı? Yoksa siliyorum. Bakalım, devam edelim. Sonraki sorumuz da böyle bir şey. Burada ters ve düz bağlı üreteçlerimiz var mı? Onlara bakalım önce. Nedir burada? Eksi nereye bağlanmış? Artıya bağlanmış. Bu düz, eksi artıya bağlanmış. Bu da düz. Gördüğünüz gibi ne oluyor? Burada yine eksi eksiye bağlanmış. Ne oluyor? Bu, bu ters anlamına geliyor. Toplarsak on ne olacak? yirmi daha otuz, otuz daha altmış, eksi elli olacak. Nasıl yaptığımızı anladınız mı? Düz bağlı olanları topluyorum. Ters bağlı olanları çıkartıyorum. Ne olur? altmış eksi elli. Toplam voltajımız burada on volt. Toplam sembolü biliyorsunuz böyle bir şeydir. Bilmiyorsanız da yine böyle bir şeydir. Toplam sembolü nedir? Toplam voltajımız nedir gençler burada bizim? on volttur. Tamam. Toplam voltajımızı bulduk. Ampermetre kaç amperi gösterir? Şimdi onu bulacağız. Ama neyi bulmamız lazım burada? Bir de toplam direnci bulmamız lazım. Toplam voltajı bulduk. Toplam direnç. altı, üç daha kaç yapıyordu? Hatırlarsanız iki ohm yapıyordu. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapıyorduk. bir bölü altı artı bir bölü üç eşittir bir bölü R diyorduk. Bunu daha önce yapmıştık. Ama hatırlamayanlar için tekrar ediyorum ben. Bunu iki ile, bunu da bir ile genişletiyorduk. Ne olur gençler bu? üç bölü altı olur. Şöyle uzatıyorum bunu. üç bölü altı eşittir bir bölü R. Buradan R'ni çıkar gençler. Ters çevirirsek.
Hocam
Efendim.
tam tersi olması gerekmiyor mu paydaları eşitlerken?
Ha evet, ters oluyor. Doğru söylüyorsun. Biraz ezberden yaptım ben. Ama sonuç yine aynı olacak. üç bölü altı çıkacak. bir bölü R. E, R buradan ne çıkar? iki ohm çıkar. Ben biraz ezberden yaptım. Bu ikisini ters yazmışım. Kusura bakmayın ama sonuç yine değişmiyor. İsterseniz düzelteyim. Bu iki olacak. Bu bir. Bu da iki olacak. Tamam. Evet. Devam ediyorum. Ne oldu? Toplam direncimiz iki ohm çıktı. Ee, bununla seri bir de üç ohm var. Ne olur? Genel toplam, R toplamımız bizim ne olur gençler? Ee, üç, iki daha beş ohm çıkar. Biz ne biliyoruz? Toplam voltaj on ohm. Toplam direnç iki ohm. Ne yapacağız? Bir vır daha yapabiliriz. V eşittir I çarpı R veya I çarpı R. Ne olur? Voltajımız on eşittir. I'miz ne kadar? Zaten onu soruyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. R'miz ne kadar? Pardon. R'miz R'yi de beş bulduk. I'miz ne çıkar gençler buradan? iki amper çıkar.
O zaman nedir bu? Ana koldaki akım, şu koldaki akımımız ne çıktı gençler? iki amperdir ve ampermetrede ana kolda olduğu için ve seri olduğu için ne olur? Bunun üzerinde de yine iki amper olur. Sorumuzda zaten ampermetrenin gösterdiği değeri soruyor. O yüzden cevabımız iki amperdir.